Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle 80 metrekare bungalov maliyetini hesaplayacağız. Zemin katı 60 metrekare, üst katında da 20 metrekarelik asma katı bulunan bungalovumuz toplamda bu modelimizde 80 metrekarelik bir alana sahiptir. Proje giderleri maliyetiyle başlayalım. Ön proje süreci maliyetleri 4250 lira. Proje bedelleri, bu kalemde tüm ruhsat projeleri bulunmaktadır. 36.800 lira. Ruhsat süreci maliyetleri de 7.020 lira. Toplam proje giderleri maliyeti 48.070 lira olarak karşımıza çıkıyor. Ek giderlere gelelim. Tapu ve iskan maliyeti 4350 lira. Şantiye şefine ödenen ücret 5200 lira. Su aboneliği 5200 lira. Elektrik aboneliği ve panosu 3850 lira. İşçi sigorta giderleri ve muhasebe giderleri 10.300 lira. Toplam ek gider maliyeti 28.900 lira. Bu iki kalemi birleştirdiğimizde de toplam evrak maliyetiyle karşılaşıyoruz. 76.970 lira. Şimdi kaba inşaat maliyetine başlayalım. Kepçeye ödenen ücret 1600 lira. Bungalovun altındaki sağlam beton zeminin maliyeti ve işçiliği toplamda 20.450 lira. Bu beton zemine yapılan membran bohçalama ve bunun işçiliği 6.800 lira. Bungalovun küçük veranda alanının maliyeti 4.650 lira. Foseptik kuyu ve bunun işçiliği de 5.400 lira. Toplam temel iskelet sistem ve foseptik kuyu maliyeti karşımıza 38.900 lira olarak çıkıyor. Tesisat maliyetine geçelim. Elektrik tesisatı işçilik ve montajı 13.200 lira. Su tesisatı işçilik ve montajı 21.335 lira. Doğalgaz tesisatı işçilik ve montajı da 16.875 lira. Toplam tesisat maliyeti 51.410 lira. Şimdi ince işlere ve çatı maliyetine geçelim. Bungalov tipi evlerin özel tasarım çatısı oluyor. Bu evlere aynı zamanda A ev de deniyor. Bu yüzden bu tarz çatıların normal müstakil villalara ve müstakil evlere göre maliyeti daha fazla oluyor. Çatı maliyetine başlayalım hemen. Çatıda kullanılan trapez çatı sacı malzemesi ve bunun işçiliği toplamda 17.850 lira. Çatının yalıtım malzemesi olarak kullanılan taş yünü malzemenin maliyeti ve işçiliği toplamda 15.565 lira. Çatıda kullanılan OSB malzeme ve bunun işçiliği 9.800 lira. Çatının özel tasarım ahşap iskeleti, taşıyıcı sistemi ve bunun montajı toplamda 52.850 lira olarak karşımıza çıkıyor. Bu dört kalemi birleştirdiğimizde toplam çatı maliyetiyle karşılaşıyoruz. 96.065 lira. İnce işlere gelelim.
Şap işçiliği ve zemin yalıtımı toplamda 9.540 lira. Çimento, kireç, kum maliyetleri. Bu kalemde aynı zamanda dış duvarlar da olacak. Hemen yazalım. Eklem buraya yazmayı unutmuşuz. Dış duvarlar, çimento, kireç, kum hepsinin toplam maliyeti 12.450 lira. Pencere malzemesi 45.200 lira. Oda kapıları ve giriş kapısı 8.700 lira. Bu kapıların ve pencerelerin işçiliği ve montajı toplamda 11.880 lira. Dış cephede ve bungalovun içinde çatı ve duvar kaplama malzemeleri olarak kullanılan lambiri malzeme ve bunun işçiliği toplamda 65.280 lira. Biz burada ahşap lambiri kullanarak bir maliyet hesabı yaptık. Eğer siz PVC lambiri kullanırsanız bu maliyeti 25.000 liraya kadar indirebilirsiniz. Yani bu şekilde bir maliyet değişimi oluşacaktır. Banyo elemanları 10.485 lira. Banyo ve mutfaklarda kullanılan seramiğin maliyeti ve işçiliği toplamda 16.210 lira. Mutfak dolabı, tezgahı, ankastres ve montajı hepsi toplam 25.550 lira. Zeminde kullanılan laminat parke ve bunun işçiliği de 25.500 lira olarak karşımıza çıkıyor. Toplam ince işler maliyeti 230.795 lira. Tüm kalemleri birleştirdiğimizde karşımıza toplam inşaat maliyeti çıkıyor. 494.140 lira. 60 metrekare zemin alanına 20 metrekarede asma kata sahip bungalov evin maliyeti toplamda 494.140 lira. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Eğer bu videodaki Excel dosyasına erişmek istiyorsanız videoyu beğenmeniz, teşekkür mesajı bırakmanız ve şu anda ekrana bıraktığım mail adresine mail atmanız yeterlidir. İyi günler.